Şimdi diyor ki samettir, zıttı yoktur. Ne demek zıttı yok? Bana zıtlık yapacak birinin, ters düşecek birinin benim gücümde olması gerekir. Benim kadar ilmi, benim kadar malumatı veya benim kadar hangi konudaysa, benim kadar sanatı, benim kadar becerisi, benim kadar hafızası veya ben güreşçiysem benim kadar kuvveti ya da koşucuysam, atletsem benim kadar hızlı yürümesi vesaire vesaire. Bir şeyin zıttı olabilmek için, o şeyin karşısına dikilebilmek için onda olanın sende de olması lazım. Şimdi bir şey sadece sende olursa sen tekel olursun. Herkes sana muhtaç olur o işte veya her işte. Ama senin kimseye işin düşmez. Neden? O noktada muhtaç değilsen, eşin yok, eşitin yoksa. İşte Allah Teala samettir, zıttı yoktur. Çünkü kimseye muhtaç değil ya. Zıttı yok. Zıttı olabilmesi için ne olması lazım? Zıttının da onun gibi sıfatlara sahip olması lazım. Zıttı olsaydı ne olurdu? Zıttı olsaydı samet olmaz. Niye samet olmaz? O zaman adamın biri der ki bu Allah benden çok namaz istiyor, çok oruç istiyor. Ben namaz kılamam, oruç tutamam, zina etmeden duramam, içki içmeden duramam, Noel kutlamadan duramam. Ne olacak? Allah'ın bir zıttını bulayım da gideyim ona müracaat edeyim, işlerimi ondan göreyim bundan sonra der. Zıttına müracaat eder. O zaman ne olmaz? Samet olmaz. Ne demek? Herkesin işi ona düşmez. Bazılarının da işi başkasına düşer. Ama böyle bir şey var mı? Şimdi Efendi Hazretleri hep öyle derdi. Yani Allah-u Teala'nın ortağını mı buldunuz da o size içkiyi helal etti. O size zinayı serbest etti. O size yalanı serbest etti, namazsızlığı serbest etti. Gavurlara benzemeyi serbest etti. Siz Allah-u Teala'nın ortağını mı buldunuz da ona gittiniz de Allah'ın azabından kurtulduğunu zannediyorsunuz? İşte samettir, zıttı yoktur. Zıttı olmadığına göre, karşısına dikilecek bir varlık olmadığına göre, ondaki sıfatlara sahip bir varlık olmadığına göre onu bırakıp kim kime gidecek? Kimin işi kime düşer? Düşse ne olur? Herkesin işi yine sonunda ona düşer. Her şey sonunda, eninde sonunda ona muhtaçtır. Böylece kendisi terk edilip de asla zıttına, niddine, eşine, benzerine, ortağına, şerikine gidilecek bir durum yoktur. Çünkü tektir, ortağı yoktur. O halde herkes de mecburdur. Dünyada da ahirette de onun kapısını çalacaktır. Ateist, bilmem ne ist, deist, meist uçakta sallanmaya başladı mı Allah Allah demeye başlar. Ateistim diyor ki de bir Bismillah diyor. Bu bakıyorum ateistim diyenlerin çoğundan inşallah diyor, maşallah diyor. Bu nasıl ateistliktir? Ateistlikten de haberleri yoktur. Cahillik öyle bir rezilliktir ki cahilden gavur bile olamaz. Çünkü gavur olmanın da bir standartı vardır yani. Şimdi sen inşallah deyip de nasıl diyorsun? Adamın biri bana demesin mi ki inşallah Allah vardır dedi. <laughs> Yani böyle çatlaklara da çatıyorum ara sıra. Ya inşallah denir mi Allah vardır diyor. Haşa ve kella. Bir de inşallah. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yani güldürüyorlar, güldürüyorlar. Çok filozofum zannediyorlar ama insanlara maskara oluyorlar yani. Onun için zıttı yoktur ki o terk edilsin de zıttına gidilsin. Eşi yoktur, ortağı yoktur. Münferidün tektir.